Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beyin operasyonu yapacağım, ameliyatı. Devam edelim. Devam edelim. Bu oyunun da altında linkini vereceğim. Ne? Bravo doktor antivirüs anestezili enerji etmek gerekiyor. Lütfen masasından şırıngayı alın diyor. Tamam, aldım. Şuradan soktum. Geriye. Damara akla şişmiş. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Ne? Hastanı keserek başlayın diyor. Makası. Makasa. Ana saçını kesiyoruz. Beyin operasyonu için. Ne köpüğünü? Tıraş köpüğü nerede? İşte. Şu. Şimdi ne yapacağız lan? Ha, kullanmaya hazır olmak için de. Hı. Hı. Tamam, gezdireceğiz. Oğlum neresine sürdük biz bunu? Ha, ha çalkaladık. Hop, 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 gezdirelim şöyle. Ha. Ne masadan tıraş diyor. Tamam. Kızım senin saç gitti. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle alalım. Oğlum bu geçmeyle nasıl keltoş oluyor la bu? Şimdi kafa derisinin, derisinin işlemi gerçekleştirmemiz bölümün bilmem ne. Evet, ne yapacağız? Pamuk ha. Islattık. Kelleyi mi ıslatacağız? Yani kelleyi ıslattık. Masadan kalemi al diyor. Kalem. Evet. Beyin nasıl bir beyin lan? Aşağıya şöyle şöyle. Ve sonra kesmek için Newton neşteri. Evet. Evet. Şimdi boku yedik işte burada. Yavaş yavaş. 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 Evet, açtık. Matkap. Oğlum matkapla ne işimiz var lan? Beynine matkap sokuyoruz, çıkarıyoruz.
Yine cıvata eksik. Cıvata alıyoruz beynine. Evet. Ne? Şu galiba. Aynen bu. Oo, beynini ne güzel kesiyoruz. Evet oğlum. Oh. Kızım senin başın gitti. Hiç haberin yok. Uyuyorsun sen, uyu. Ne biçim beyin lan? Ne işte. Kaç lira var lan? Oho. Biraz daha açalım. Masadan rektörü diyor şu. Şu aynen bu. Ne? Şimdi bir mikroskop, tamam. Ne diyor? Lazım masadan dedektör, tamam. Aldım. Keseceğiz. Uy. Şimdi masadan kıskaç. Nerede? Of. Kapat. Bu kadar mıydı? Dikecek miydik? İp. O hala hiçbir şey etmiyoruz. Tıklıyoruz. Yaşayacaksın kızım sen, yaşayacaksın, korkma. Yaşayacaksın. Matkapla ne işimiz var kızım ya? Kızın kemiğini mi çıkarmışız, kafa kemiğini? Sonra masa, lütfen masadan cerrahi plakaları seç diyor. Cerrahi plakalar. Oha oğlum, onlar ne işe yarayacak orada lan? Tornavida, masadan tornavida seçeceğiz. Tornavida. Sonra vida. Vida nerede? Vida, vida, vida. Ha. Şu tarafta. Hepsini vidalıyoruz. Kapattık. Burayı da dikeceğiz kesin ben. Hiç okumadan. Zaten kendi kendine dikiyor. Hiç uğraştırmıyor. Ana süre var lan. Burayı da diktik mi yeter. Bitti zaten. Ne biçim beyin lan? Evet. İşimiz neredeyse bitti. Ban bandaj ha. Kız nasıl uyanık oluyor?
Lan oğlum senin uyuman lazım lan. Oğluna benzedin. Hastalar yüzde bilmem strateji olarak oyna. Uzman olarak oyna. Uzman olarak oyna. Evet, tekrar devam ediyoruz. Bu sefer ne olalım? Ha, olamıyoruz. Yine mi aynı? Aynen yine aynı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Katil Oyuncu kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu oyunluk bu kadar. Bay bay.